Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Subaru Forester arkadaşlar. Forester aracımıza ilk öncelikle Suntek STD Pro 5 yıl garantili Amerikan cam filmi uyguladık. Ve bunun haricinde aracımıza orijinal çeki demir uyguladık arkadaşlar. Vize onaylı. Müşterimizden vizesini, her şeyini geçirdik. Müşterimize teslim edeceğiz. Ama sizlerle paylaşıyoruz şu anda. İlk öncelikle aracımıza Suntek STD Pro cam filmlerimizi uyguladık gördüğünüz gibi. Bunun haricinde birebir orijinal kendi çeki demirini taktık arkadaşlar. Bunu takarken hiçbir yer kesilip kaynak olmuyor. Birebir orijinal ürün, projeli, onaylı, TS belgeli hepsi arkadaşlar. Hiçbir şekilde vizede de problem olmuyor. Ruhsata işletiyoruz ve bu şekilde müşterimize teslim ediyoruz.
Böyle uzaktan.
Birlik Oto kalitesi de uygulanmıştır arkadaşlar. Siz de aracınıza çeki demiri düşünüyorsanız muhakkak Birlik Oto'ya uğrayın. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.
Audio Jungle.